Salam dostlar bugün sizler Minecraft'ta kazma yapımını göstereceğim önce oyunumuza başlıyor. İlk önce lazım olan eşyalar 3 tahta, kırık taş, demir, altın ve elması ve çubuk lazımdır. İlk önce crafting'de çubuğu koyuyoruz ve üstten tahta düzerek gördüğünüz gibi tahta kazma edilir ve taşla da edilir kırık taşla edilir ve demir düzülür gördüğünüz gibi demir kazma olur sonra altın kazma la almaz kazma edəcəm. İndi də bundan saldırı hasarı alınırsa, gördüyünüz kimi bunda 2, 3, demirdə 4, altında da 2. Ən çox almaz 5 saldırı hasarı var. Gördüyünüz kimi taxta ilə altın kazma gücü ehnə ola bilər, amma altın almazsa daha tez gazı ve bunları istediğiniz gücü basaraq daha tez daha edə edebilirsiniz ilk önce lafesi götürüp bir masasında bunları verə verebilirsiniz gördüğünüz gibi buna kırılmazlık verir taşa taşa da kırılmazlık verir demir kazma verimlilik verdi. Altına göre altına da verimlilik. Elmas kazmaya verimlilik. Ve bunlar belanti güç basabilirsiniz. Neyse dostlar video hoşunuza geldiyse abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herhangi bir isteğiniz olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Sağ olun.